Bektaşi'nin bir tanesi bulgur kaynatmış. Güneşe de kuruması için sermiş. Arada da karıştırı karıştırı veriyor. Dua da buyuruyormuş. Allah'ım demiş, ne olur bulgurlarım kurumadan yağmur yağdırma kurban olayım demiş. Aradan bir gün geçmiş, iki gün geçmiş, gari bulgurlar kurumak üzere. Ana akşam bir yağmur, bir fırtına. Bulgurun içine su dolmuş. Çok zoruna gitmiş, çok zoruna gitmiş. Bulgurlar kurudu kuruyacakmışım zaten. İyi demiş. Ara varmışmış, inek de ölmüş güzel hala. Tamam demiş ama ben bunun hesabını sana sorarım demiş. Aradan 3-4 gün geçmiş, Ramazan ayı gelmişmiş zaten. Bu orucu tutmuş, niyetlenmiş, iftara 5 dakika kala. Carasını yakmış. Bir duman çekmiş yukarı, üflüyor üflüyor demiş ki nasıl illet oluyorsun değil mi? Nasıl zoruna gidiyor işte, ben bulgurlan ineği de öyle olduydum. Daha sen dur demiş. O ineği de kurbana kesmezsin.